Kullanma.
Niye?
Bu kö- sitede sana kötü alışkanlıklar olur. Mesela hiç küfür ediyor musun?
Ediyorum.
Ediyorum.
Evet.
Ee, etme. Tamam.
Hmm, tamam. Gokoleyte adamdır. Gokoleyte adamdır. Gokoleyte adamdır. Bayılıyorum, o kadar çok seviyorum. Canlı yayınlarını mümkün oldukça kaçırmamaya çalışıyorum. Bitti abi.
Tamam. Sen tanıyor musun?
Yo.
Niye sordun? Hayırdır?
Yo.
Hayırdır, hayırdır.
Hiç.
Hayırdır oğlum? Söyle hadi.
Niye ya?
Hadi söyle.
Niye ama?
Geçti bizde konuşunca.
Tabii.
Vay be, cidden çok güzel oyun oynuyorlar ya.
Bir de şey e, Enes Batur G T A beş çok iyi oynuyor.
Harbi mi diyorsun?
Oo, sen izle, böyle araba yarışları falan oluyor. Mükemmel.
Tamam.
Karne okuyor musun?
Ne?
Okuyor musun?
Okuyorum evet.
Karneye ne geldi senin?
Ya karnemde üç var benim ya. Teşekkür al- alamadım. Teşekkürü kaçırdım. Bağım ağzıma sıçtı.
<laughs> Bana takdir geldi.
Var mı?
Hı
Sevgili var mı?
hı.
Valla kim?
You know.
You know. Güzel. Soru soramıyorum.
Ne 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 ne.
Sen soru aç, sen soru aç, sen konu aç, sen konu aç, sen konu aç.
Oy konunun bokunu yiyeyim.
Kimin bokunu?
Zeyno.
Ne?
Zeyno.
Ha.
Test alayım. Kısa bir yayın yapacağım. O yüzden dışarı çıkacağım.
Oy diğer göğüslerin göğüs alınca onların hepsinin boklarını yiyeyim.
Tamam. Var mı bir isteğin?
Bokunu yiyeyim.
<laughs> Hayır. Tamam. Bir isteğin, bir arzun var mı kardeşim?
Oy gözünü yiyeyim. Oy ağzını yiyeyim. Oy burnunu yiyeyim. Oy şapkanı yiyeyim. Oy bıyıklığını yiyeyim.
Tamam. Öpüyorum seni. O zaman ben seni atıyorum.
Tamam.
Teşekkür ederim. Ben de seni öpüyorum kardeşim.
Bu hikaye ikimizde geçtiydi. Ama sen benimleydin. İkimiz Luna Park'a gittiydik. Ama o gözyaşlarını duyamadın. Ben de sana evlenme teklif ettim. <laughs> Sümeyye aşkım. Sümeyye gitme. Sümeyye çağır. <laughs> Neden? Yine Sümeyye. Tutku abla var ya.
Tutku ablam.
Ben, ben ona aşık oldum.
Çok saygılısın. Tutku ablana aşık oldun. Çok güzel. Dans edek mi dans? Dans edek mi?
Edek.
Hadi. Son bir dans edelim. Bir dans edelim.
Evet son, son dans.
Tamam hadi. Abini sevdin mi?
Ne?
Ersin abini sevdin mi?
Hı hı. Hı, sevdim. Aşık oldum ona.
Aşık mı oldun?
Aha.
Allah Allah.
Oyunun bokunu yiyeyim.
Tamam.
Hadi Allah'a emanet.
Onun ağzını yiyeyim. Oyunun bokunu yiyeyim. Oyunun şişko göbeğini yiyeyim. Oyunun burnunu yiyeyim.
Evet, video bir başka bir yere hızlıca gidecek.
Oynadı ya.